Arkadaşlar zaten video çekiyorum. Bu kadar uğraşıyorum. Ama görüntüleme olarak karşılığını alamıyorum. Galiba ben bu işi şaka lan şaka gül diye böyle gireyim derim. Şakası yaptım. Size ben bu, bu sefer bu, ben de bırakacak göz var mı? Evet, birkaç kez yaptım önceki senelerde. Ama o zamanlar dürüst olayım, psikoloji pek iyi değildi. Egelik çağı gibi bir şeydi. Egelik, egelik on yedi on sekiz yaşımda bir de birkaç kez yaptım bunu. Ama bu kadarı, bu kadar büyütmüşüm, bu kadar emek harcamışım. Olmaz yani. Ama başlıklar öyle düşünmüş olabilirsiniz. Öyle bir şey yok arkadaşlar, merak etmeyin. Şaka lan şaka. Gülün diye. Zaten benim için bir eğlence kanalı olduğu için eğlence, eğlendiriyorum, eğlendiriyorum sizi. Öyle. Neyse, giriş yapmadık. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Uzun zamandır bu enerjiyi bulamamışım sanırım. Şimdi açıklamayı açıklıyorum. Cuma günü bu sohbet videoları bitecek. Normalde bugün çekeceğim. Çarşamba günkü videoyu sohbet yapmayacaktım. Ama bir açıklama yapmak zorunda kaldım. Cuma günü inşallah sohbet yayınlayacağız. Böyle bir daha şöyle bir olay olmuşsa. Bazı YouTuber'lar var arkadaşlar. İsim vermeyeyim şimdi. Aile kavramını bayağı bir içine anladınız siz. Söylemeyeyim devamını. Aile kavramının içine biraz anladınız siz. Devamını getirmiyorum. O yüzden ben size dostlarım diyeceğim. Hakkında kısmında güncellerim. Mesela destekleyenlere dostlarım diyorum. Ama ailem gibisiniz. Ailem gibisiniz ama size dostlarım diyeceğim. Çünkü aile kavramı biraz bayağı bir şey oldu arkadaşlar. Benim için gene ailemsiniz, yanlış anlamayın. Ama aile kavramı çok kötü kullanılan insan olduğu için ben size dostlarım diyeceğim. Ama dostlarım da ailem gibidir benim. Bunu da söyleyeyim. Dostlarım da ailem gibidir benim. Sizi seviyorum. Fazla uzatmaya gerek yok bu videoyu. Baştaki şaka nasıldı? Yorumlara buluşun. İnandınız mı gerçekten baştaki şaka? Baştaki şakama inandınız mı gerçekten? Bunu yorumlarda yazın. İnşallah inanın. Baştaki şakaya inandınız mı gerçekten? Bunu yorumlarda yazın. Allah korusun arkadaşlar böyle bir şey, böyle bir şeyler için. Zaten bu işi bırakırsa ben de bilmiyorum. Bu işi bırakamam ben büyük ihtimalle. Bu, bu işi bırakamam ben arkadaşlar. Sizi seviyorum. Video çekmeyi seviyorum. Siz, yorumlarla, yorumlarla size cevap vermeyi seviyorum.
Seviyorum yani bu işi. Sırf para için de yapmıyorum. Bunu zaten videomda söylemiştim. Para, para tabii ki de var. Para kazanmaya açık. Tabii ki de para kazanmaya niyetim var. Ama sırf para için yapmıyorum. Zaten şöyle düşünün. Şu anki dönemde ben YouTube'u para için yapmıyorum diye bence yalan söylüyoruz. Hem o kadar video çekeceksin, o kadar montaj yapacaksın, o kadar uğraşacaksın ve karşılık almayacaksın. Tabii kimse yapmaz yani bunu. Para, sırf para, para kazanması kalksa birçok YouTuber bu işi bırakır. Para kazanmaya gibi tamamen kalksa birçok YouTuber bunu bırakır. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki de aile önemli, dostluk önemli, şey önemli. Ama o kadar emeğin karşılığını alması lazım YouTuber'ın. Ben, ben öyle düşünüyorum. Öyle. Bu video böyle oldu. Gerçekten söylüyor, soruyorum. Başka şakaya gerçekten anladınız mı? Yorumlarda yazın. İnşallah böyle bir şey olmayacak ilerleyen zamanlarda. Ölene kadar yapmayı planlıyorum hatta, öyle diyeyim size. Ölene kadar yapmayı planlıyorum. Hatta şöyle anlatayım. İleride sevgilim derse ki, sevgilim kız arkadaşım derse ki YouTube'un ben mi? Kız gider. Öyle diyeyim size. YouTube'un ben mi derse ilerideki kız arkadaşım falan. Kız gider. İkisi birden olabilir. Ya ikisi birden olacak ya da bir tane sadece YouTube olacak. Benim kararım böyle. YouTube'u ben bir öyle bir seçenek yok yani. Öyle bir şey olursa kız gider. Siz kalırsınız. Bunu unutmayın. Benimle yaşayan insan bunu bilecek yani. Buna göre yaşayacak. Öyle. Bu videoyu fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şaka beğendiyseniz de abone olun ve beğenin. Bir sırayla böyle bir video çekelim ya. Bir sırayla yapalım bu şakayı. Ya da söylemeyeyim, spoiler verdim. Sana spoiler verdim. <laughs> Sana spoiler verdim. Bir insanlarla böyle bir şakayla bir video mu girsin? Bir insan hangi güne çatıyor? Bir insanlarla böyle bir short videosuyla eğer o video günü, o gün video günü ise videoyla anlatırım. Video günü değilse de shortla anlatırım ben onu. Öyle. Güzel şakaydı bence. Ben öyle düşünüyorum. Ve neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca aboneler video paylaşırsa çok mutlu olurum. İnşallah en yakın zamanda dört bin saatte bin aboneyi dolduracağız. Ve Para kazanmaya başlayacağız. Tabi o zamanlar benim için biraz daha zor olacak. Daha çok çalışmam gerekecek. dört bin saniyede bin abone olduktan sonra biraz daha profesyonel olacağım tabii ki de. Böyle video çekmeyeceğim, basit. Şu an çekiyorum da şu an biraz basit çekiyorum. Montaj şeyi basit. Para kazanınca biraz profesyonel, profesyonel çevireceğim bu işi inşallah. Tabii ki de bunu sizin yardımınızla yapacağım. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda birçok videomu söylemeyi unutuyorum. Şuradaki, şuradan diğer videoya geçebilirsiniz. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.